Selamun aleyküm sevgili kardeşlerim. Antalya'dan Hüseyin ben, Ankaralı. Öncelikle yine hepinize hayırlı, mutlu ve bol bereketli günler olması dileklerimle cümlelerime başlayayım arkadaşlar. Size yine bugün küçük bir taktik ama çok yüksek oranlar bulabileceğiniz, riske girdiğiniz zaman çok yüksek oranlar bulabileceğiniz taktikleri vereceğim arkadaşlar. Onun dışında yine bir duyurum olacak. Dünkü kampanyadan dolayı yoğun ısrar üzerine bugün gece 12'ye kadar yine 4 sisteme dair her sisteme 5'er kişi almak şartıyla kampanyayı devam ettiriyorum arkadaşlar. Full paket sistemim 4 tane formül hediyeli 3500 yerine 2500 lira. Üçüncü sistem 2000 lira. İkinci sistem yıllık 1500 lira ve aylık 1000 lira arkadaşlar. Herkes gelip kazanabilsin diye, insanların en hayırlısı topluma faydalı olanıdır diye kampanyayı bir gün daha ısrar üzerine devam ettiriyorum. Sizlerin hatırını kıramadım arkadaşlar. Yine dün yaptığımız işler 157 oran. Gün gün tarih tarih görebilirsiniz. 0538 029 74 66. Hemen ara, bugünün banko kuponlarını kaçırma arkadaşım sen de. Sevgili kardeşlerim. Full pakette böyle yüksek oranlar var arkadaşlar. Önceki videolarımda tam detayı anlattım. Bu sefer fazla videoma hani uzun tutmadan size taktiği paylaşmayı düşünüyorum. Ama bu size son söyleyişim arkadaşlar. Beğeni ve izlenme sayısı kadar yorum ve beğeni gelmezse arkadaşlar bu görüp göreceğiniz son taktiktir. Ben bu işi çözmüşüm, kimseye ihtiyacım yok. Sizin bana ihtiyacınız var, kimse yanlış anlamasın arkadaşlar. Yani iki satır yazmayı çok görüyorsan izleme kardeşim beni, taktiklerimden de faydalanma. Hakkım haram olsun yani arkadaşlar. Beğeni yapıp yorum yapmayan varsa, izleyip de bu işten ekmek yiyen varsa hakkım haram olsun. Bu da bir haktır yani arkadaşlar. Şimdi gelelim size taktiğimize arkadaşlar. Bakın şuradan başlayalım. Şimdi benim vereceğim taktik, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. İyi dinlersen kazanırsın. Arkadaşlar her şey kodlarda gizli. Bunu size kod formülünü icat eden kişi olarak videolarda sürekli anlatıyorum.
Bakın bana göre hepsinin bir rakamsal dönüşümü var. Ben o şekilde buluyorum 3-2 skorunu, ilk yarı birbirini, her neyse. Onlar önemli değil. O formüller, skor formülü 7500 lira, ilk yarı maç sonucu formülü 7500 lira. Bugün gelecek olursa kampanyada ikisi de 5000 lira arkadaşlar. İkisini birden alana bugüne özel 7500 lira. Sevgili kardeşlerim, maçlar başlamasına maksimum 5 dakika kala. 6 dakika demiyorum bak arkadaşlar. 15 dakika önce olmaz mı abi diye yorum yapmayın yani. 5 dakika kala mümkünse oranları sürekli değişen maçlardan uzak duracak şekilde arkadaşlar bu maçlara oynayabilirsiniz. Bu bir. Bir ikincisi sevgili kardeşlerim, en mantıklısı da maçlar başladıktan sonra, canlı maçlara başladıktan sonra maç kuleye gelip son kapanış oranlarından bu sisteme bakarak canlı iken oynamanız daha da mantıklıdır. Arkadaşlar bakın şimdi kapanış oranına göre bakın 2.08 ilk gol, 2'ye bakmıyoruz arkadaşlar. Son iki rakamına bakıyoruz. 0.8. Burada tersi var. 0.8 tersten. Tersten olacak arkadaşlar. Düz olmayacak. Anladınız mı? Yani 0.8'in tersi 80, bu şekilde 80 olacak. Veya 0.8 tersten 0.8, hangi türlü anlıyorsanız. Biraz daha örnek göstereyim size. Bakın arkadaşlar. 93 93. Yani bu son iki rakamında veya ilk iki rakamında olması önemli değil. Biri başta biri sonda da olur. Her yerde tersten görüyorsan 93'ü korkma oyna ya. Bak diğerlerine uyan var mı arkadaşlar? Bakın 70 var mı tersten? 10 var mı? 50 var mı? 63 var mı? 25 var mı? 12 12 var arkadaşlar bakın bir tane. Doğruya doğru. Ama 2'den 2 12 oran gördüğünüz gibi bu uymuş fakat 93 olan gelmiş. İşte artık bu riske girmeyin arkadaşlar siz iki tane görüyorsanız. Baktığınız yerde bu maçın başka bir seçeneğine bakın. İlla hani ilk yarı maç sonucunu oynayacağınız diye bir şey yok. Aşağılarda yine gösterir. Bakın size göstereyim. Mesela arkadaşlar bakın burada ne göstermiş? Çifte şans. 1.72 oran. Yani 72. Tersten 72. Bakın yine aynı maç arkadaşlar. Gaziantep Ümraniye Spor. Çifte şansı göstermiş.
Bak 72 72 2.5 alt ve 0'ı da gösteriyor. 72 72 2.5 3 3.5 alt ve 0'ı da gösteriyor. Yani arkadaşlar sen burada ne göreceksin sevgili kardeşim? Orada gördün. 0-2 çifte şans gözüküyor. Burada 0 ve alt banko gösteriyor. Maç sonucu 0 işte arkadaşım. Bas bas bağırıyor yani riske girmesen bile. Maç sonucu 0 yani. Bakın Manisa Yeni Malatya maçı arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Bakın şu oranlara. 72 var mı? 40 var mı? Düzden var bak. Tersten olacak dedim. Çift 0 var mı? Yok. 80, 80 de var arkadaşlar bak. 2'den 1 ya da 25 var. 2'den 0. Görüyor musunuz arkadaşlar? Size kocaman oran, böyle bir taktiği, böyle bir sistemi dünya üzerinde hiçbir platformda benden başka hiç kimseden duyamazsın arkadaşım. Çünkü kodlara kimse inanmıyor. Her şey kodlarda gizli diye de ben bir yemin etmediğim kalıyor yani. Bak sen buna arkadaşlar 2'den 0'ı gösteriyor, 2'den 1'i gösteriyor. Bu ne demek? Bir kere %100 var olacak demek. Bu bir arkadaşlar. İkincisi tek maç bu. At 100 lira 22-25 orana, 100 lirada 24-80 orana. Bastığın para 200 lira. Alacağın en düşük para kaç para arkadaşlar? 2250 lira. En düşüğü. Veya 2480 lira. Gördünüz mü arkadaşlar? Gelelim buna bak. Buyur arkadaşlar mesela. 54, 54, 54. Gördünüz mü arkadaşlar? Net. Net arkadaşlar. Ben size böyle yüksek oranları gösteriyorum ama bunun içinde 1.80'i de vardır. İşte ne bileyim 1.72 oranı da vardır. 1.65 tek çift. Bunu her yerde bir maçın bütün seçeneklerinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Birkaç yerden tasdikleyerek maçın sonucuna kadar net öğrenirsin yani. Biraz kafa yorarsan eğer. Ama bana takıl hayatını yaşa diyorum yani. Hiç uğraşma. Ben günde 3 tane kupon veriyorum hepsi. YouTube'da gün gün tarih tarih görebilirsiniz. Bak mesela 4.05 Altay Bodrum maçı. Buyur. 4.05 net yazmış. 0.5, biz 0.5'e bakacağız ama 4.05 net tersten yazıyor yani arkadaşlar. Gördünüz mü? Apaçık. Buyur. 93 93 arkadaşlar. 03 var mı? Yok. 68 var mı? Yok. Net.
Birinci yarı sonucu 0. Yine Strasbourg maçı. Buyur. Deplasman 0-5 alt diyor bak. 2-0-1. 0-1. Gördün mü arkadaşım? 0-1. Deplasman 0-5 alt. Burada ne gösteriyordu? İlk yarı 0. Sen bunu yani arkadaşlar sıfırdan sıfırını bulmanız lazım yani. Geçelim. Angers Montpellier maçına bakalım arkadaşlar. Buyur. 10 10. Net yazıyor arkadaşlar bakın. 58 var mı? Yok. 32 var mı? Yok. 10. Kapanış oranı bakın arkadaşlar bunlar. İyi dinleyin. 81. Bakın 23 var mı? Yok. 59 var mı? Yok. 81 tersten. Gördünüz mü arkadaşlar? Net. Buyur. Yine 10. 8.5 korner alt. Arkadaşlar bakın 10. Buyur arkadaşım. 41. Net. 25 var mı? Yok. 25 var mı? Yok. 67 var mı? Yok. 85 var mı? Yok. 13 var mı? Yok. 41. Kapanış oranlarına göre arkadaşlar. Canlıdan al işte tek. Tek maç. Bak. Tek maç. Karşılıklı gol yok. Arkadaşlar 2.5 alt, 1.5 alt. Deplasman 0.5 alt. Ev sahibi 1.5 alt. Yanlış anlamasın kimse. Benim işim bu. Bakın yine buradan gösteriyorum size. 0-1. Burada gelmiş. Bak. Ne? Düzden yazıyor. Onun için işaretledim burayı. Bakın buraya 41. 41. Bu şekilde olacak arkadaşlar bakın. Bu şekilde değil. Bak burada ne gösteriyor? 8.5 alt gelmiş. Ama bizim formülümüze uyum sağlamıyor. Tersten yazmıyor. Ama burada birinci yarı en çok korner deplasman diyor arkadaşlar. 2.41 orandan bak 41. Bak. Gördünüz mü? Hepinize hayırlı, mutlu ve bol bereketli günler diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, video ve yorum yapmayı unutursan görüp göreceğin son taktiktir arkadaş bu. Demedi deme yani. Yani bu videoya izlenme sayısı kadar yorum gelmezse arkadaşlar en az yarısı kadar gelmezse hem vallahi hem billahi görüp göreceğiniz son sistem, son taktik budur yani. 0538 029 74 66. Bakın şurada bir tane göstereyim size. Tabii ben o taktiğe göre oynamadım ama arkadaşlar size az önce anlattığım taktikle alakalı mesela Bakayım var mı? Burada. Bakın mesela arkadaşlar. 87 87. Gördünüz mü? 84 84 arkadaşlar. Ha tabii ben bunu buna göre bulmadım. Benim formüllerimi, videolarımı geriye doğru akıllıca dinleyip izleyip not alan adam verdiğim taktikleri hepsini bir araya getirip bir maçı o şekilde incelese kendisi çok rahat bir şekilde bulur yani. Yani illa maç sonuna takılmayın. İlk yarı maç sonuna takılmayın. Skora takılmayın. Oynayıp para kazanabileceğiniz seçeneği benim formüllerimde mutlaka her maçın içinden bir tane çıkartırsın. Ben sana o kadar söylüyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı, mutlu ve bol bereketli günler diliyorum. Kampanyayı kaçırırsanız bir daha 6 ay boyunca kampanya yok arkadaşlar, haberiniz olsun. Hoşça kalın.